17 Aralık 2013 sabahı Türkiye büyük yolsuzluk operasyonu haberiyle uyanır. Şaibeli hükümetin başı Erdoğan Ankara'da. Oğlu Bilal İstanbul'dadır. Operasyonu öğrenen şaibenin başı apar topar oğlunu arar. Telaşın nedeni aile fertlerinin evlerinde saklanan yüzlerce milyon dolar ve avronun evlerden bir an önce çıkarılmasıdır. İlk arama 17 Aralık 2013 sabah saat 08:02. Oğlum uyan operasyon var Evleri temizle ee, Sen ne Dur, diyorsun? Evet İnşallah bir şeyler operasyon falan yapıyoruz Bu Ali Ağoğlu, Reza Zerrak işte bizim Erdoğan'ın oğlu Zafer'in oğlu Şey Muhammed'in oğlu falan ee, Şimdi Bunları falan şu anda fikirlerini arama öğretmeni olmaya da şey yapmışlar. O bir daha sözler hocam. Diyorum ki bu Muammer bin oğlu, Zafer evet. Oldu, Erdoğan oğlu, Erdoğan'ın evet. oğlu ve evet. zamanında Ali Ağa Reza Zerzat gibi filan 18 kişi şu anda büyük yolsunluk operasyonu şeyiyle şu anda evlerinde darma ettiler filan falan. Evet. Tamam Tamam. Şimdi e, diyorum ki senin elinde ne var yok. E, sen bunları diyorum çıkar. Ben de tamam mı? Ne, ben de ne olur o senin para var kasada. Kat, onu diyorum işte. Of. Ondan sonra ben işin işini gönderiyorum kardeşine. Tamam mı? Kim gönderiyorsun? Kardeşini gönderiyorum diyorum. He tamam. He. Ondan sonra aynı şekilde o videolarım da var. Tamam mı? Biz de abimle konuş. Evet. Onda bayağı bir şey yok. Orada onu şey yapın. Biz diğerde amcamla konuş. Evet. O da aynı şekilde çıkarsın. Ben işten de konuş. O da. E, ne yapalım Ondan... bunları baba? Nereye koyalım? Ya benim de yerli buralara şey yapmıştı ben de. Evet. O, evet da, da var. Onu söylüyorum işte. Ben şimdi yarın dedim. Tamam. Evet. Amcam da. Ziyan işten de var mı yok mu bilmiyorum da. Tamam mı? Yok abi ne hemen yok abi ne dışı şey yap. Tamam mı? Tamam. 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 Sümeyye yani çıkarıp Sümeyye bana nereye götüreceğimi mi söyleyecek o? Ya tamam sen ne şey dışı yap. Sizinkileri düşün aranızda ben işten yok lan. Ne yapalım diye. Evet evet. Hemen bir, tamam. bir şey yapayım. Sıfat kuralım şey kadar saat 10'a kadar. Ben çünkü konu diyeceğim. Tamam. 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 Hoş. İkinci arama. 17 Aralık 2013. Öğleden hemen önce. Saat 11.17. Tamamıyla sıfırlamanızda fayda var. Selam Şimdi şeyle Hasan abiyle falan bir araya geldik. Abim Ferhat amcam beraber. Ondan sonra bir şeyler düşünüyoruz. Bu arada bir fikir daha geldi Berat'a. Şey diyor, bir kısmını diyor Faruk'a diğer işle ilgili hemen vereyim diyor. Öbür öbür paraları işlediği gibi işlesin zaten konuşmuştunuz önceden. Hı hı. onu yapalım mı? Yani ciddi bir miktarı o şekilde halledebiliriz. Olabilir. Tamam. öbürü de şey, bir kısmını da Mehmet Gül'le ortak işe olan başladığımız için bir kısmını e, al sen, sende de dursun projeler geldikçe oradan kullanırsın diye verelim mi diyoruz. Yani böylelikle azaltıp geri kalanını da başka bir yere Tamam işte onları şey yapın da. Tamam babacım. Sümeyye geldi mi? Sümeyye şey şimdi eve gelmiş. Eve gelmiş şimdi buraya gelecek yanında. Tamam babacım. Hallediyoruz bugün inşallah. Yani şey yapmanızda fayda var. Tamam. Başka de. bir şey var mı? Tamamıyla sıfırlamanızda fayda var. Evet. Tamam. Tamamıyla sıfırlayacağız inşallah. Tamam. Üçüncü arama 17 Aralık 2013 Öğleden sonra Saat 15.39 Bir kısmını hallettik. Kalanı karanlıkta halledeceğiz. Sana gel verdim görüntüler tamam mı? İşte akşam bitirmiş oluyoruz. Bir kısmını hallettik. Berat'la ilgili olan kısmını hallettik. Şimdi Mehmet ile ilgili olan kısmı herhalde önce halledeceğiz. Geri kalanı da artık karanlık olunca halledeceğiz. İnşallah. Şey, ne altı. Sümeyye de işte onları çıkardı getirdi falan. Konuştuk falan. Her, tarafı, her, her iki tarafı tarafı mi? Efendim? Her iki tarafı halletti mi? Verdi herhalde hocam. İki, i̇kisini de boşalttın her dedi. Evet. Yani iki, iki, de boşalttın dedi ama iki taraf derken onu kırıyorsun değil mi? Neyse, tamam. Dördüncü arama 17 Aralık 2013 Gece saat 23.15 Henüz temedik, 30 milyon avro daha var Şimdi oğlum şey için aradım Bir ee, Büyük bir şey yaptık ee, Siz ne aradınız oğlu filmi? Ne ben olmadım sen aradın Biz ne Şey şimdi Bir <laughs> ölçüde derken sıfırladınız yoksa? Sıfırlama <laughs> bakınız hocam şöyle ki ee, bir 30 30 milyon avro gibi bir miktar daha var. Şey yapamadık, eritemedik henüz. E, bu şeyi aklına geldi Berat'ın. Bu Ahmet Çalın alacağı bir ekstra bir 25 milyon dolar kalmış. Onu oraya verip o para gelince onu şey yaparız diyorlar. Üstüyle de şehirlerden daire alabiliriz diyor. Ben nasıl olacağız? Hayır. Ha, Sümeyye yanında mısın? Yanında. Söyleyeyim mi? Yok. Bir ses karıştı da onun için Yani 25 milyon dolar çalığa aktarıp geri kalan kısımla da şehirlerden daire alabilir. Ayrı... Neyse nasıl şey yapıyorsanız yap. Öyle mi yapalım? tamam yapın yapın. Ya tamamen susun mu kalsın olur yoksa senin evinde biraz sonra kalsın mı? Ya kalsın olmaz zaten o. şey, şey öbür tarafı ne şey atsın onu da oraya. Ha tamam, onlara verdik tam oraya 20 dolar verdik. Allah Allah. Ya aktarsaydın sonra şey yapardın. Yani şimdi bu kadar verebildik. O da çok zor zaten yer kaplıyor falan. Başka bir kısmını başka bir yere koyuyoruz. Bir kısmını bizim şeye verdik işte. E, Tunç Tunç abiye verdik. Ondan sonra. E, Tunç abiye tamamını mı? bakar mısın? Nereye baba? Tunç'a e diyorum. Ya sormuşlar 10 e, milyon avro alabiliriz demişler herhalde. Biz de bu kadar şeyleri konuşmuşuz. Öyle tamam. konuş. Tamam biz hallediyoruz o zaman. Hallediyoruz ben şimdi boşum bu Tamam o. Yani biz Ankara'da kalacağız. Tamam biz hallediyoruz sen merak etme. Beşinci arama. 18 Aralık 2013. Ertesi sabah. Saat 10.58. Tamamen sıfırlandı mı? Açık konuşma. ben de bir ki herhangi bir şey var mı yok mu Yani herhangi bir şey yok mu? şeyleri, o verdiğin işleri bitirdik Allah'ın izniyle. Tamamen sıfırlandı mı? Tamamen, yani sıfırlandı derken, nasıl diyeyim? İşte ben de bir, bu ıı, Samandıra'nın ve Maltepe'nin paraları vardı, 730 bin dolar 400 bin lira. Onları da şey yapacağım, bir, faik borcumuz vardı, bir milyon lira. İşte ona vereceğim, üstünü de bizim akademiye aktar diyeceğim. Ya çok konuşma açık konuşma diyorum sen. mı? Konuşma. Tamam. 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 Ben yani şey şeyin ne vesaire olursa olsun hiçbir şey yani yerine gönder. Yerine Tamam Şey ama güncel olarak herhalde takip altındayız yani. Acaba ha? koruma ekibinden mi? Yani güncel olarak takip edildiğimizi anlıyoruz yani. Telefonlar nedir? Bunları i̇şte tabi başlamıyor. Koruma ekibi mi yapıyor? Kim takip ediyor hocam? Onu bilmemiyorsunuz. Ama görüntülü de i̇şte bu... takip ediyorlarmış. <laughs> evet. Doğru mu? diyor olabilirler. Şimdi işte İstanbul'da bu emniyette bazı şeyler şu anda yaptık. Bugün 25 Şubat 2014 bütün Türkiye soruyor. Gerçekler ne zaman ortaya çıkacak? Şaibeli hükümet istifa edecek mi? Şaibenin başı delilleri karartmayı bırakacak mı?